Arkadaşlar merhaba. Çok sevdiğim bir tatlı tarifim var. Onu yapacağım. Manuel olarak hazırlayacağım. Size de göstereceğim. Şimdi bütün malzemelerimi hazneye alıyorum. 1 litre süt, 2 bardağa yakın un, 1 kaşık da nişasta, 1 bardak da şeker ekliyorum. Ve koyulaştırma modunda 100 derecede çalıştırıyorum. Koyulaştırma modu. Thermomix'in koyulaştırma modu ne işe yarar? İçine koyduğumuz muhallebi, sos gibi şeyleri sabit ısıda ve 10 ya da 8 dakika gibi sürelerde koyulaştırarak pişirir. Başında beklemeden, taştı, dibi tuttu derdi olmadan Thermomix bu işi tek başına hallediyor. Muhallebim pişti. Şimdi bunu oda ısısında biraz soğutacağım. Sonra da içine biraz vanilya, bir paket krema koyup güzelce çekeceğim. Muhallebim oda ısısına geldi sayılır. Kremamı döküyorum. Tam bir kutuyu döküyorum. Şimdi güzelce çektireceğim tatlımı.